Yani otuz Haziran'a kadar bir görevlendirme e, yapılma zorunluluğu var bildiğim kadarıyla iç genelgede.
E, şimdi evet, e, Vergi Denetim Kurulu'nun bir iç genelgesi var.
Yani dolayısıyla matrah artırımı yapmak gerekir mi? Ee, eğer bir inceleme yoksa.
Ya gerekir mi sorusunun cevabı şöyle, kanuna göre cevap verebilirim. İç genelge biliyorsunuz vergi müfettişlerini veya kanuni idareye bağlayan bir durum değil. Ee, kanuna göre bir yıllık takdire sevk işlemleri bir yıllık zaman aşımı süresini erteler. Ee, artırıp artırmamak tamamen mükellefin bileceği iş. Ee, iç genelgemiz zaten konuya hakimsiniz. Haziran sonuna kadar sahte belge kullanma incelemelerinin sonuçlandırılmasını istiyor. Temmuz ayı sonuna kadar da gerekli inceleme sevklerinin yapılmasını ister. Ama orada istisnalar var. Müfettiş tarafından bir inceleme sevk yapılması halinde inceleneceği yazıyor.
Evet, yani bir görevlendirme yapılmışsa, bize tebliğ gelmemişse bile yapılabilir.
Görevlendirme yapılması halinde inceleme yapılır. Evet. Ve takdire sevk işlemi yapılırsa da bir, bir yıllık zaman aşımı süresi uzar.
O zaman durduruyor.
Matrah ile ilgili başka sormak isteyen siz buyurun.
Soru sorabilir miyiz? Üstad, e, şey, haz, inceleme geçirdik. Haziran'ın sonunda tebligatlarımız yapıldı. otuz günlük süre geçti. Uzlaşma ve dava açmadık. Yine otuz bir Ağustos'a kadar vergi aslının yarısı, vergi cezaları ve usulsüzlüklerin yüzde ellisini ödeyebiliriz, değil mi?
Hangi tarihte tebliğ edildi?
Haziran sonunda.
Evet. Sorun yok. Dava açma süreniz otuz bir Ağustos'a kadar e, iç genelgede onunla ilgili hüküm var.
Yani otuz,
İç genelgeyi okursanız.
yani otuz bir Ağustos'a kadar süremiz var değil mi yani?
Tabii tabii üçüncü maddeden faydalanabilirsiniz.
Faydalanırız, sıkıntı yok.
Evet.
Peki Ramazan Bey, bir soru da ben sorayım. Şimdi iki bin on altı on yedi yılının matrah artırımları yapıldı. Ödemelerde aksama nedeniyle bozuldu. Bozulma sonucunda tekrar o dönemlerle ilgili bir inceleme geldi. İncelemede de biz tekrar bir matrah artırımına gittik ki işlemimizi yapmayalım diye. Tekrar bir matrah artırımı yaptık. Çünkü bozulduğunu gördüğümüz için mülke, e, müfettiş dedi ki iki bin on altı iki bin on yedi benim dosyalarımda bozulmuş görünüyor. Ödemeleri zamanında yapmadınız diye. Buradaki koşul da firma son iki taksitini zamanında ödememiş. Yani son tarih otuz bir Ağustos'sa bundan iki ay sonra ödemiş. Ne diyor? Son taksitin ödenme tarihine kadar ödenme zorunluluğu var.
Evet.
Bunu ödememiş ama vergi dairesi son iki taksiti de almış. Aslında bozulma olmamasına rağmen, e, bozulma olduğunda almaması gerektiğine rağmen.
Yok. Ee,
Devam edeceğim. Hemen sonra size bırakacağım.
tamam.
E, soru şu. E, ki cevabı şu şekilde aldık. Biz iki bin on altı yılının yeni yaptığımız arttırım sonucunda daha önce ödediğimiz bu, e, matrah artırım bedelini yenisinden mahsup edebilir miyiz? E, verilen cevap vergi müfettişleri tarafından daha önce siz isteğe bağlı olarak bir matrah artırımı gerçekleştirdiğiniz için gelir beyan ettiniz. Normal zaten bizde nedir? E, gelir tahakkukuna göre çalışıyorsunuz. Bu nedenle daha önce ödediğinizi bu öde-, e, arttırımdaki faydanızdan mahsup edemezsiniz. Bu konudaki du-, düşünceniz nedir?
Şöyle, Şimdi matrah artışı bir beyannameyle verilir. Ve biliyorsunuz beyan esastır. iki bin beş yüz yetmiş yedi sayılı kanuna göre de kendi verdiğiniz beyanlara dava dahi açamazsınız. İtirazı kayıt yoksa.
Dışında.
Şimdi vergi e, otoritesinin bunu beyanla istemesinin sebebi aslında sizin söylediğiniz şey. Burada vergi otoritesi şunu soruyor size. Sizenin bana beyan etmediğin bir kazancın var mı? Varsa bunu beyan et. Aslında vergi otoritesi şunu şöyle görüyor. Bu mükellef bunu kazandı, bana beyan etti. Bir gelir vergisi ve kurumlar vergisinden farkı yok. Ama geç beyan etti. O yüzden vergi dairesi bu ödemeyi almak zorunda.
Hı.
Kanun koyucu şunu söylüyor. Süresinde ödemezseniz hükümlerinden faydalanamazsınız diyor. Yani incelenirsiniz demeye getiriyor bunu. Verdiği cevap doğru olmuş. E, iki bin on altı yılı bozulmuşsa inceleme yapılabilir. Öden-, ödenen borç zaten e, kalan borcu ödemek e, suretiyle yine ödemek zorunda. Çünkü adınıza e, kalacak. Ve yeniden e, şimdi e, Danıştay'ın da böyle bir karar var, onu da söyleyeyim. E, yedi bin üç yüz kırk sayılı kanunda matrah artışı yaptınız. yedi bin iki yüz elli altı sayılı kanunla bunu e, yapılandırıp ödediniz. O süresinde ödenmiş sayılmıyor diyor. Çünkü yedi bin üç yüz kırk sayılı kanunda şartlar belirlenmiştir. Devamında yedi bin yirmi sayılı bir kanunla da süre uzatıldı zaten. Hani vergi dairesinin yaptığı işlemi doğru buluyorum ben o konuda.
Teşekkürler.
Rica ederim. Oradaki o olay şu, ya mükellefler ödemeyecekse artırmasınlar.
<laughs> Evet.
Yani gerçekten ciddi bir problem. Hani sonrasını düşünmeden veyahut da dediğim gibi belki tüm dönemleri ayırabilirsiniz.
Ama şurada mükellefte şöyle bir mağduriyet yaratıyor. Mükellef ödemesine rağmen örnekteki gibi ama süresini kaçırmış. İşte öde parayı denkleştirememiş diyelim şey tabiriyle, esnaf tabiriyle. on gün sonra ödemiş. Onu da bozuyor.
Öyle.
Diyor ki sen bana söz verdin, bu sü- sürede ödeyeceksin diyor.
Ya orada farkındaysanız bu özellikle bu kanunda C T R L F yapın ve şunu aratın. Kanunda belirtilen süreler ve şekilde ödenmesi halinde. En az yirmi beş otuz yerde bu vurgu vardır. Bunun nedeni de işte e, bu tip sorunlarla karşı karşıya gelindiği zaman kanunun net olması. Bu konuda süresinde ve istendiği şekilde ödenmesi gerekiyor.
Peki neden paramızı bozmuyor, yasayı bozup geri kalan iki taksiti bizden alıyor?
İşte orada e, dediğim gibi siz aslında bunu biz kazandık, vergisini
Aslında almaması. Aslında
Be- sen beyan ettin.
ödemek istiyoruz diyorsunuz.
Sen beyan ettin.
diyelim.
Ben bu parayı <laughs> kazandım diyorsun.
Evet, kazandım diyorsunuz orada. Olay o. Matrah artışı.
Tabii ki.
Aslında daha çok kazanmıştım. Şimdi bunu da veriyorum diyorsun.
Evet, birazını ben unutmuşum.
<laughs>
Çok da iyi niyetliyim. Devletimi de çok seviyorum.
E, peki e, biraz önce anlattığınız K D V istisnası ile ilgili e, Beyanname verirken e-beyanname üzerinde açtığımızda e, K D V iadenin alt tarafında en son o hani diyor ki ikiden fazla, işte on ikiden az, sonra on iki tam yapılmış.
<laughs>
Bir de en altta istisna ve tecil diye bir bölüm var demin de şey.
Orası işte o en tehlikeli beyanname o.
Oranın, oranın ne? Oranın, oranın biz hani mantık olarak baktığımızda orası zaten tecil ve teshil olan iş, yani istisna ve tecil olanlar zaten K D V iadesi alan mükelleflerin istisna için kullanacağı bir yer midir?
Orada şu var.
Neresidir?
İdare orada istiyor senden beyannameyi.
Eğer böyle bir şey varsa biraz önce dediniz ki K D V'si iadesi alanlar iade aldığı rakamla sınırlıdır.
Şimdi tecil şöyle ama.
Şartlarının olmaması anlamında o zaten.
Şimdi tecil dediğiniz olay şudur aslında. E, Katma Değer Vergisi Kanunu'nda e, şey vardır. Hani ihraç kayıtlı teslim sekizinci maddede düzenleniyor.
Tamam.
Orada kanun koyucu şunu diyor. O da bir istisna hükmü aslında.
Ama orada zaten bir üç aya bağlıyor. Eğer siz üç ay içerisinde bunu yapamazsanız zaten yapmış olduğunuz tecili bozuyor ve gecikme cezası zaten alıyor.
üç ayda ihracatı yaparsanız diyor, evet.
Yani burada sanki bunu arttırırken, e, neye dayanarak, yani biz buna diyelim ki girmek istedik. Zaten siz istisna ve K D V'lerde eğer, e, inceleme hakkı hala var, nedir? İade aldığınız tutar kadar var. O zaman bizim buna girmemiz e, yanlış olmaz mı? <laughs> Açıkçası. Kelime farklı ama söyleyemedim. Yani bir şey gibi geldi bana.
Devlet baba o beyannameden ver diyor. Ben oradan oradan tahsil edeceğim.
Hayır, o beyannameden verse zaten inceleme hakkı elinde saklı, iade alacağı kadar. Bunu koymasında bir özel neden var mı diye sormak istedim açıkçası.
Yani ya özel neden çok belli de şimdi.
Ya da sizin söyleyemeyeceğiniz bir şey var mı?
<laughs>
<laughs> Tamam.
Pas diyelim o zaman. <laughs> Şimdi burada ben özellikle şeyi koydum. Çok bahsettik, karşılaştırma olayını koydum. Şimdi mükellef e, altı yüz bin lira e, birinci mükellefimiz, yine altı yüz bin lira ikinci mükellefimiz ama ikinci mükellefimiz Aralık ayında boş beyanname vermiş, hesaplanan yok. Burada geliyoruz, hani e, süreci zaten e, biliyorsunuz, karşılaştırma durumları var. Birinci mükellefimiz sadece K D V'yi artırmak için on iki bin liralık bir vergi ödemişken ikinci mükellefimiz yirmi bin lira K D V, yirmi iki bin liralık da bir kurumlara muhatap olmuş. Yani kırk iki bin liralık bir e, madde artışında bulunmuş. Bunun artısı da, yani şimdi farklı da tasvir edip geçmeyelim. Artısı da şudur. İkinci mükellefimiz kurumlar vergisine ilişkin tadilatlardan da yırtmış oluyor böylece. Şimdi e, şey düzelt...
Stok arttırımına geçmeden önce Ö T V ile ilgili bir soru sorayım yoksa sonra mı sorayım?
Tabii buyur.
Şimdi, e, Ö T V konusu çok fazla uzmanlık alanı olmayan bir konu. E, benim de başıma gelen bir olay olarak söylüyorum. Ben iki bin on yedi ya da on sekiz yılının bir Ö T V beyannamesi verilmemişim. Bir Ö T V beyannamesini vereceğim. Ve verdim de aslında. Vergi dairesi şunu söyledi ama bunu bir türlü göremedim. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Ö T V beyannamesini verdim. Rakam otuz lira. Zaten, e, bu Ö T V'lerde de olay şu. E, bir mahsur esası var. Ödeyeceğiniz rakamlar da beş lira, iki lira, on lira, bunu gümrükte otomatik olarak alıyor. Siz daha sonra bunu beyannameyi vermeye gerektiriyorsunuz. Ve rakam aslında baktığınızda iki lira, üç lira ve beş lira ciddi rakam.
Ya, e,
Yani gerçekten küçük rakamlar.
Listesine görevleşmekle beraber evet.
Bununla ilgili bir bununla ilgili bir düzeltme beyannamesi verdiğinizde bir usulsüzlük cezası kesiyor. E, bin küsür lira civarında. Vergi dairesi bununla ilgili olarak beyannameyi verdiğimizde orada bir yedi bin üç yüz yirmi altı butonu var ve bunu işaretliyoruz.
Pişmanlıkla.
İşaretlediğimizde yine cezayı kesiyor ve vergi dairesi bunu, e, biz bize yazı yazarsanız düzelteceğiz şeklinde bir şey söylediler. Bu konuda bir bilginiz var mıdır? Yani verilmeyen beyannamelerin cezası ile ilgili olarak aslında burada.
Şöyle, e, şimdi pişmanlıkla e, verilen beyannamelerle ilişkin kanunda bir hüküm var. Burada Ö T V beyannamesi ve iki nolu K D V beyannamesi dışarıda bırakılmamış dürüst olmak gerekirse ama
Orada Ö T V orada çok net yazmadığı için, özür diliyorum. Ben de yasayı okudum.
yazmıyor.
Ö T V olarak çok yazamadığı için tedirgin olduk ve bir tane beyanname verdik <laughs> görmek adına.
Evet. Ama pişmanlıkla verilen beyannamelerde e, hiç beyanname yazmış, vergi yazmıyor.
Hiç verilmemiş.
Hiç vergi yazmıyor.
Ha?
Hani orada şöyle bir döneme örnek veriyorum. E, gelir vergisi, kurumlar vergisi, K D V yazmıyor. Hiç yazmıyor. E bu yazmayınca bunun mefhum muhalifinden tümünün bu kapsama girdiği değerlendirilmesi yapılıyor. Yani pişmanlıkla verilebilen beyannamelerin tamamının pişmanlık, e, bu kanun kapsamına göre pişmanlıkla verilebileceğini düşünüyorum ben de. Ö T V beyan ceza kesmemeli yani.
Orada kesilen bir ceza var. Biz de işte vergi dairesine bir dilekçeyle yazacağız. Bakalım bize, çünkü bu konuda, e, Yenikapı Vergi Dairesi bu konuda bilgili.
Telkin edeceklerdir.
Şefiyle de görüştüm. Bize yaz gönderin. Biz onu iptal edeceğiz dediler ama bekliyoruz şu anda.
Ya onlar e, K D V Ö T V kanununa göre ve iki nolu K D V kanununa göre su yansıtmalı vergiler olduğu için muhtemelen kendilerince bir yorum, yani sisteme mi tanıtmadılar bilmiyorum.
Çünkü çok özel bir konu.
Ben kesilmeyecek. Çünkü sınır yok. Mesela gelir kur, örnek veriyorum, matrah artışının girişinde dediler, dediler ki kurumlar gelir, gelir stopaj, kurum stopaj, K D V. Bu yazıyor. Bunu biliyorum ben. Ö T V'de matrah artışı yapamayacağımı biliyorum. Ama pişmanlıkla ilgili durumda herhangi bir kısıtlama yok. Kesilmemeli. Pişmanlık zammı yerine de koyulmamalı.
Ama şeyde kesiyor. Beyanname otomatik olarak cezayı, e, beyanname vermesi kesiyor.
üç bin, yani yedi bin üç yüz yirmi altıda var o. Şimdi stok düzeltmesi dedik.
Evet, onunla ilgili.
İşletmede mevcut olduğu halde kayıtlarda yer almayan emtia, makine, teçhizat ve demirbaşların alınması. Burada emtia, makine ve teçhizat olarak ayırmak gerekiyor. Şimdi emtia özel bir durum. Mükellefin esas faaliyet konusuyla ilgili. Mükellefin stoklarında olmayan bir emtiayı stoklara alabilmesi için bunun için bir faturasının olması gerekiyor. Yani genel prensibi anlatıyorum. Bu kanun şunu diyor. Diyor ki ben o faturayı senden alamıyorum ve sende bir e, stoklarında olmayan bir emtian varsa emtia